Blackbeard de banlıyorlar ya.
Ne yapalım acaba?
Kanka füze alıyorum ben o zaman.
<laughs> Ben de bunu aldım.
Kalkanda başka ne var lan? Mountain mi alayım ama? Ya sen mi aldın onu orası bir çocuğu ya.
<laughs> He?
<laughs> Sen değil lan.
He.
<laughs> Adama diyorum.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
Tövbe tövbe.
Allah Allah.
<laughs> Yok kanka adama dedik. Amına koyayım mal mısın sen ya? Tövbe estağfurullah.
<laughs> Allah. E ama öyle şey değil mi ya?
Üst üste gelince.
Virgül, virgül mü diyeyim kanka, araya virgül koydum mu diyeyim.
<laughs> Bir nefes al bari.
Mal. Vallahi var ya nereden uyandım? Keşke sabah 8'de gözlerimi açsaydım amına koyayım ya. <laughs> Allah Allah yok ya.
<laughs>
Defuser is no longer in your possession.
Ya bu ne oğlum?
Bura bok gibi buradan girilmez.
Ananı sikeyim.
Kaçtım da benim taraf vardı.
Spotted.
<laughs>
Beyler West.
Aha.
North West.
Op 4, last operator standing.
Tam diğeri North West.
Koridor mu?
Aynen.
Ha. VS açacağız bakalım.
One friendly remaining.
O ne lan?
Mal amına koyayım.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Şunlara patlayıverelim ya oğlum.
İki kişi var orada ha. O camın orada. Patlarlar
Bu ne lan amına koyayım kanka?
bize. <laughs>
Adam burada bir yerde adamlar ha. Siz. Bence yapma.
Your location has been compromised.
<laughs> Sana yemin ediyorum var ya mouse'u çeviremedim lan. Mouse var ya bir gram aşağı indiremedim ben. Ay.
Back to business ya. Oh.
I am fired up.
Bugün.
Bakalım bizi kaç atacak kazanırsak. Kazanamayız kesin ama.
Senin son maç mı?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Tahminim 17.5.
<clears throat> Bana da 15 dedin amına koyayım.
Ya ben onu penis boyları sandım.
<laughs> Ananı sikeyim. Bu kim amına koyayım?
Gel lan Falcon.
Oo. Panter dolaş da gel. Dilo dilo yaylalar.
Bakayım. Bak şimdi midde ipe dizmece.
Bu ne kanka ya? <laughs> Yani Allah Allah. <laughs>
Allah Allah Allah.
Yani Doğukan da makara adam ya.
<laughs>
Makaron.
Şekerun mu?
Aynen kanka şekerim.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Abi surat seni ya.
Ne oldu lan? Ne oldu lan kanka?
Namus mu?
Allah Allah. Ne dedik amına koyayım? Şagarun mu dedik?
Kanka bak takip edin bak. <laughs>
<laughs> Şagarun. Şagarun. Biraz daha hızlı söylüyorum ya bak.
Oh. Oh, oh.
Şu an
Ne oğlum?
Umut bu şeyi de indiriyor lan amına koyayım, kitap manuelleri de indiriyor ya. Hava araçlarını.
İndirir oğlum, o manuelleri okumadan sen araç çalıştırabileceğini düşünüyor musun? Gerçi şey vardır ya. Önce.
Yapma ya, biz aviation'ın içinde değiliz zaten. Amını sikeyim seni.
Tamam kanka F-16'yı falan çalıştır o zaman ya.
Yarrak seni ya. Çalıştırırız kanka.
Dangalak. Apu'dan başka bir şey bilmiyorsun.
<laughs> O Apu'dan başka bir şey bilmiyorsun. Sen ne biliyorsun amına koyayım lan? Sabah jet sürdün öyle geldin herhalde. Amına koyduğumun malı ya.
<laughs>
<laughs> Yarrak ya.
Mal.
Baron.
Aynen. Ya orospu çocuğu az önce attın ultini daha ya kanka.
<laughs>
Lulu'ya bak amına koyayım ya. Vallahi deli olacağım. Sabahtan beri Ignite ve Lulu ultisi görüyorum ya.
Baron alamıyorsun. Lülü. <laughs>
Gidip yatacağım ya.
Ha, uyumayı mı bekleyeceksin yoksa?
Kayar mısın birader bu saatte? <laughs> Uykumun gelmesini bekliyorum.
Ha?
<laughs> Uykumun gelmesini bekliyorum.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Mal herif.
Ya of kanka ya. Of Yasuo'sunu sikeyim kanka. Beni de öldürttün. Ya Yasuo çok mu?
Siktir et gebe.
Çık artık ya şuradan amına koyayım.